Herkese merhaba. Güneşli günlerime hoş geldiniz. Ankara Herbalife eğitimi için geldim. Kampa Kick-Off. Hazır buraya gelmişken şimdi Anıtkabir'e gideceğiz. En son 8 yaşında falandım ben Anıtkabir'e gittiğimde. Tabii çocuksun, çok anlamıyorsun. Şimdi size Anıtkabir'in atmosferini de göstermek istiyorum. Kızım da çok istiyordu oraya gitmeyi. İnşallah kızımı da götürürüm. Hilal'im yanımda.
İnşallah. Ay canım benim.
Hilal'im canım arkadaşım. Onunla birlikte kampa geldik. Hilal'im benim Flormar'dan arkadaşımdı. Artık Herbalife'da da birlikteyiz. Benim sağ kolum oldu.
İyi ki Herbalife.
Aynen, iyi ki Herbalife. Birlikte çok güzel işler başaracağız. Başarıyoruz da. Dün gece saat 1.30'da yeni kayıt açtı kendisi. <laughs> Gece 1.30'da insanlar uyurken <laughs> benim Hilal'im yeni müşteri kaydı oluşturdu. Eğitimdeyiz, kick-off'tayız. Yılda bir kere olan uluslararası eğitim alıyoruz. Çok eğlenceli geçiyor, çok keyifli geçiyor. Aslında ben yine anı olsun diye geçen sene başlatmıştım. Bu sene de video paylaşmak istedim. Ama bir türlü <laughs> yapamadım. Çünkü ben böyle eğitimlere gelince gerçekten kendimi kaybediyorum. Telefonu falan unutuyorum yani. O zaman Anıtkabir'de görüşürüz. Geldik, Anıtkabir'deyiz. Burada bir kuyruk var. Tabii ben en son 8 yaşında geldiğim için bu kuyrukları falan bilmiyorum. Ekibin diğer yarısı da diğer taksiden indi. Komple böyle. Hatta 3 araba geliyoruz. Diğer araba gelmedi henüz. Bizim Herbalife'çılardan başka var mı acaba giren? Başka yok. Hello. Hello. Atayı ziyaret. Hello.
Hello.
Evet. Hadi bakalım. Çaktırmadan Didem'in önüne geçtim. Farkında mısınız? Didem'in yanındaydım. Onun önüne geçtim. Anında kaynak yaptım. Çantası olmayanlar buradan geçebilir diyor. Hepimizin çantası var. Sanırım bir ücreti var. Çok kuyruk var. Çok kuyruk var. Ödeme noktasına geldiğimde ücreti de paylaşırım ne kadar ödeyeceğimizi. İçeride görüşürüz. Evet, Anıtkabir'e girdik, güvenlikten geçtik. Ay böyle değişik duygular içerisindeyim. Şu anda gerçekten <laughs> konuşamıyorum. Bizim ekip komple burada. Yasak değil baby. Çekebilirsin.
<laughs> Çok sıkı denetimden geçiyorsunuz buraya girerken. Ben kamerayı açıp öyle girmiştim. Ama kamerayı kapatmamı istediler. Ben ödeme yapılıyor içeri girerken zannediyordum. Meğersem denetimden geçiyormuşuz. Hepimizin sırt çantalarını aldılar. Didem'in çantasını almamışlar bu arada, sırt çantasını. Şimdi fark ettim.
Neden?
Öyle vermemiş.
Bize hiç vermez senin kilon var.
Vallahi hepimizinkini aldılar. Bir de etiket verdiler bize. Neyse olsun, biz güvenlik kurallarına uyuyoruz. Ay kendimi çekmek istemiyorum. Burayı çekmek istiyorum size. Ay. Baksanıza.
Ama zaten şey değil mi ya? Çok belli değil mi?
Ah.
Tam öyle bir otel zaten.
Evet.
Biri demez mi ben daha önce burada çok kaldım. <laughs> Ne amaçla deseydin ona?
Ah, geldik geldik. Ay çok güzel. Nasıl güzel bir yer. Devir teslime denk geldik sanırım.
Devir teslim töreni miydi?
Bilmiyorum ama çok etkileyiciydi gerçekten.
Evet, çok sıcak şu anda.
Şimdi tek tek Anıtkabir'in önünde fotoğraf çekiyoruz. Birazdan da içeri gireceğiz.
Evet, şimdi içeri giriyoruz. Çekim yasak mı bilmiyorum. Güvenlik gördü, bir şey demedi. Demek ki yasak değil. O zaman içeri girebiliriz. Hiç bilmiyorum içeride yasak mı? Burada her yerde izin vermiyorlar çekim yapmaya. Bazı yerler var sadece çekime izin verilen. Ay, tavanı da çekmek istedim. Evet. Burası çok tüyler ürpertici bir yer. Gerçekten insan böyle çok etkileniyor. Her yerde de resim çekiyorlar. Çok da yanaşamıyorum. Şu anda dünyanın lideri Mustafa Kemal Atatürk burada yatıyor. Gerçekten insan aklı almıyor yani. Şu anki duygularım, düşüncelerim çok çok farklı. Dile dökemiyorum. Muazzam bir atmosfer var burada. Ağladın mı İllar? Değil mi? Ay, sinirleri bozuluyor insanın. Gerçekten tutamıyoruz kendimizi.
Evet.
Ay. Sağ tarafa doğru alacak. Devir teslim mi var? Nedir? Onu da izleyelim be. Bir şey olacak herhalde.
Buyurun hanımefendi, sağ tarafa doğru.
Tabii.
Sağ tarafa doğru.
Aynı şeyi 5 defa söyledim.
Bakalım belki Atiba Matiba bir
Tam önündeki çiçek değiştiriliyor olabilir.
Olabilir, evet.
Buradaki askerler ne kadar şanslı.
Evet. Her gün atamızın yanındalar. Gerçekten çok şanslılar. Allah burunlarını kanatmasın.
Gözlerim yaşardı.
Ay burada sessizleştiler. Ah. Atamızın çiçeği değişecek şu anda.
Kollarını. Şimdi şey yapacağız. Şöyle.
Resim çektirirken töreni kaçırdık ne yazık ki. Ah, sesler kısılıyor bağırmaktan. Oradan gidiyor herhalde. Evet, çok güzel bir atmosferdeydik. Bitti, artık dönüyoruz. Salonda dersimiz var. Burada sürekli tören oluyor. Sürekli askerler nöbet değiştiriyor. Bazı yerlerde video çekimi yasak oluyor ama mutlaka eğer burayı görmediyseniz mutlaka gelip burayı canlı canlı görün. Ay, gerçekten böyle ağlamaktan içimiz çıktı. Yani böyle anlatmakla olmuyor. Yaşamanız çok çok önemli. Şurası Aslanlı Yol ama bizim artık dönmemiz gerekiyor.
Kızlar, şu Aslanlı yolu şöyle bir çekeyim ben. En azından gelmeyenler, görmeyenler için göstereyim. Ben buraya daha önce 8 yaşındayken gelmiştim. Ama tabii ki de çocuksun, bu kadar çok anlamıyorsun, bu kadar bilmiyorsun. O anki ruh halinle, o anki düşüncenle şu an 39 yaşındaki düşüncen çok çok farklı. Nöbet değişimi. Sürekli bir nöbet değişiyor burada ve inanılmaz duygusal anlar yaşanıyor. Burası Aslanlı Yol. Evet. Ay, sincapın güzelliğine bakın.
Çok mutlu bir sincap. Annem saklandı.
Gidiyor ha. Karga da yanında. Bak yemek yiyor.
Seksek yer gidiyor. Sekerek sekerek.